Herkese merhaba. Aslında daha önceden de ben azıcık değinmiştim. Şimdi de diyetisyenimle beraber, Dilan'la beraber birazcık daha açıklayıcı olsun diye daha uzun bir video yapalım dedik. Probiyotikler ve prebiyotiklerden bahsedeceğiz. Daha önceden söylediğim gibi probiyotikler aslında canlı mikroorganizmalar. Bunlar bağırsaklarımızda, mide bağırsak sisteminde yaşıyorlar. Ve bir takım fonksiyonları var. Hani bunların bağırsakların çalışmasını düzenleyici, inflamasyonu azaltıcı, bağışıklık sistemini güçlendirici ve bir takım tokluk hissiyatını veren hormonların salgısının artışı gibi birçok görevleri var. Bu bakteriler milyonlarca ve bunların bazılarını biz dışarıdan alıyoruz. Örnek vermek gerekirse yoğurt gibi mesela, o da bir probiyotik, kefir de bir probiyotik diye biliniyor. Peki prebiyotik nedir? Prebiyotik de bu probiyotiklerin beslenmesinde kullandıkları bir takım lifli gıdalar. Bu lifli gıdalarda yine probiyotiklerin beslenmesi sırasında ve probiyotiklerle olan ilişkisiyle birlikte yine mide bağırsak sistemi üzerinde, yani gastrointestinal sistem üzerinde bir takım faydalı etkileri var. Aynı zamanda bağışıklık sistemini, enflamasyonu da azaltıcı. Hani obezitenin anti-inflamatuar bir etkiye sahip olması için probiyotiklerce desteklenmesi gerekiyor. Şimdi biz probiyotikleri ve prebiyotikleri ne zaman kullanıyoruz ve bunlardan neler bekliyoruz? Birazcık da sözü Dilan'a vermek istiyorum, diyetisyenime. Dilancığım, şimdi ben de çok ve biz klinik olarak da çok öneriyoruz ve kullanıyoruz da bu probiyotikleri ve prebiyotikleri. Nasıl başlıyoruz? Hastalarda bunu nasıl kullanıyoruz ve bunu kullandığımızda ne gibi etkilerini görüyoruz?
Şimdi şöyle, öncelikle probiyotik bildiğiniz üzere canlı mikroorganizmalar ve bağırsaklarımızda yaşıyorlar. Ne kadar çok canlı bakteri sayısı, yararlı bakteri sayısını arttırırsak o kadar fazla sağlığımız yerinde oluyor diyebiliriz.
Evet.
Yani bir bağırsak sağlığından bahsetmek için ne kadar fazla iyi bakteri sayısı o kadar sağlıklı bir bağırsak diyoruz. Bu yüzden aslında ameliyattan sonra toparlama sürecinde çok fazla kabızlık şikayeti aldığımız noktalar oluyor. Bu dönemlerde genelde probiyotik eklemesi yapıyoruz.
Evet.
Özellikle laktik asit bakterilerinin olduğu suş miktarı, hani suşlara göre bir probiyotik belirliyoruz. Genelde 3 ay gibi bir kullanım süresi uyguluyoruz hastalarımızda. Güzel etkiler oluyor. Sadece bilinen bir şey, bazen kullanmak istemiyorlar, ilaç yerine geçebileceğini düşünüyorlar ama tamamen gıda takviyesi olduğunu anlatıyoruz.
Evet.
Normalde işte yoğurt tüketiyorum hocam, probiyotik etkili diyorlar ama temelde bir ürünün probiyotik olabilmesi için kesinlikle bir cins adının, tür adının ve suş miktarının olması gerekiyor.
Evet.
O yüzden yoğurt bir probiyotiktir değil, iyi bir bakteri içeriyor diyebiliriz.
Anladım. Şimdi şöyle, biz zaten bu ameliyatlarda iki türlü mekanizma kullanıyoruz.
Hı hı.
Ya gıdaların alım miktarını azaltan kısıtlayıcı yöntem ya da bağırsaklardaki emilimi bozarak emilim azaltıcı yöntem.
Hı hı.
Aslında biz obezite ameliyatlarında mide bağırsak üzerinde çalışıyoruz ve mide bağırsak florası üzerinde bir takım değişimler yapıyoruz. Dolayısıyla bu değişimlerde de bakteri konsantrasyonu ve bakteri çeşitliliği farklılaşabiliyor.
Hı hı.
Biz bunun tekrardan dengeye gelmesi için aslında probiyotikleri tercih ediyoruz. Obezite enfeksiyonlara yatkınlığı artıran bir durum. Probiyotikler ise enfeksiyonları karşı koruyucu bir mekanizma. Dolayısıyla bu dengesi için mutlaka gerekli. Bir de prebiyotikler var. Birazcık da onlardan bahsedelim istersen.
Prebiyotikler cansız bakteri, yani bakteri besleyici olarak geçebilir. Genelde besin liflerini prebiyotik olarak adlandırabiliyoruz. Yani
Neler mesela örnek olarak o?
besin olarak bamya'yı örnek verebiliriz, pırasayı, kerevizi, bunun yanında soğanı örnek verebiliriz.
Evet.
Yine kuru baklagiller örnek verilebilir, mercimek, nohut, bunlar iyi prebiyotik kaynağıdır.
Evet.
Yine ceviz, fındık, badem her ne kadar tüketimi çok hızlı bir şekilde artışa geçse de bunlar da prebiyotik kaynağı.
Anladım.
Prebiyotik kullandıkça probiyotiği beslemiş oluyoruz. O yüzden yararlı bakteri sayımızı arttırmış oluyoruz.
Prebiyotikler aynı zamanda lif kaynağı olduğu için de ameliyat sonrası oluşabilecek kabızlık gibi durumların da birazcık önüne geçmiş olabilir yani.
Tabii ki muhakkak. Yani şöyle, her besin lifi prebiyotiktir diyemeyiz belki ama lifin özellikle bağırsaklarda yağ emilimini azaltıp buna doğal olarak kolesterolü azalttığını düşünürsek hem bakteri besleyip hem de kolesterol üzerine güzel etkisini görebiliriz.
Evet. Şimdi ben en önemlisini en sona sakladım. Probiyotiklerinin seçilmesindeki bir diğer sebepse tokluk hissini artırdığına dair bilimsel çalışmalar var. Yani probiyotik kullanıldığında ameliyatın kendi etkisi dışında probiyotiğin de düzgün çalışmasıyla birlikte ameliyat sonrası tokluk hislerinin daha güçlü olarak sağlandığı söylenmiş. Dolayısıyla probiyotik kullanımı Özellikle ameliyat sonrası ilk 3-6 ay içerisinde bizim klinik olarak önerdiğimiz, uyguladığımız ve ciddi anlamda da yararlı sonuçlarını gördüğümüz bir uygulama. Bu bir ilaç değildir, bu bir besin takviyesidir veyahut da suplement ya da supplement de denebilir. Dolayısıyla biz mutlaka öneriyoruz ve diğer besin takviyelerine ek olarak probiyotikleri kullanıyoruz.